Evet, merhabalar Akhisar'ın Nabzı takipçileri. Yanımda Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay var. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. İlk seçilmiş belediye başkanısınız Manisa'da, değil mi?
Evet. Yani ilçe ve il bazında evet, daha önce bir belde belediye başkanımız olmuştu Ali Bey'le de Netice Okutan ama beldelerde kalktığında şu an ilçe bazında seçilen ilk kadın başkanım.
Ne mutlu Manisa'ya.
Gururlu ve mutluyum.
Peki biz Akhisar'dan geliyoruz. Akhisar'ın Nabzı kanalıyız. Neler söylemek istersiniz Akhisar'lara?
Öncelikle tüm Akhisar'a selamlarımı iletmek istiyorum. Ne mutlu ki Akhisar'a Besim Başkan gibi güzel bir başkanları var. Biz de onların bir önceki dönemden de ikinci dönemleri tecrübelerinden faydalanıyoruz. Birçok projelerini biz de iyi uygulamaları kendi belediyemizde uygulamaya çalışıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliğinde de en büyük destekçilerimizden kendisi.
Siz de çok seviliyorsunuz.
Çok şükür öyle görünüyor, sağ olsunlar.
Akhisar'da da seviliyorsunuz.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kollarından geldiğim için tüm ilçelerde gençlik örgütlerinden çok güzel dostluklarımız var. Ben hiçbir zaman siyaseti bir siyaset için, yani siyasetten bir arkadaşlık için yapmadım. Hep kurduğum dostluklar, arkadaşlıklar gerçekten hissettiğim duygular üzerinden de, o yüzden de çok güçlü dostluk ve arkadaşlarımız var. Sağ olsunlar, onlar da hep destekliyorlar, sağ olsunlar, seviyorlar.
O yüzden samimiyetiniz geçiyor.
Karşılıklı sevgimiz.
Akhisar'a gelmeyi düşünüyor musunuz yakın zamanda?
Vallahi aslında biz daha belediyelerimizin hiçbirini ziyaret edemedik. Merkezdeki Yunus Emre ve Büyükşehir dışında çok istiyorum gelmeyi. Hem daha fazla projeleri konuşmak, özellikle önceden bizde olan Turgutlu, Alaşehir ve Akhisar belediye başkanlarımızın tecrübelerinden yararlanmayı da çok istiyorum. Ama bildiğiniz üzere birazcık sağlık problemlerimiz oldu. O yüzden şu an kendi ilçemize biraz daha yoğunlaştık olabilen.
Evet.
Bugün de hatta kemoterapiden çıkıp buraya geldim bu akşam.
Geçmiş olsun. Konuyu ben bir daha açmak istemedim o yüzden.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Çok kibarsınız. Ama mutlaka geleceğiz. Hem Akhisar'daki vatandaşlarımızla bir araya gelmek için hem Besim Başkanımız için.
Bekleriz. Peki Akhisar denilince aklınıza ne geliyor?
Vallahi Akhisar denince benim aklıma hep böyle çok modern, çok demokratik. İşte mesela bizim Şehzadeler'de en büyük eksikliklerimizden sosyal hayatın olmayışı var. Bir misafiriniz gelse akşam yemeğe götürecek yer bulamıyorsunuz gibi bir durumdayız. Çok kısıtlı sayısı. Ama Akhisar'da böyle herkesin rahatça gidebileceği, konserlerin, tiyatroların olduğu çok güzel bir kent aklıma geliyor. Biz de inşallah Şehzadeleri öyle bir kent yapma hayaliyle yola çıktık. Yavaş yavaş da çok şükür projelerimizi bir bir hayata geçiriyoruz.
İnşallah. İnşallah. Peki son olarak fazla da yormayacağım sizi, çok da tuttum ama bugünün anlam ve önemine bir konuşma yapabilir miyiz?
Estağfurullah. Bugün çok çok önemli bir gün. 5 Aralık Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı verilmesinin yıl dönümü. Elbette 1930 yılında ilk belediye başkanlıklarıyla kadınlar Türkiye'de bu hakkı kazandı. Daha sonra 33'te muhtarlık ve ihtiyar heyetiyle. Tabii ki bu bize aslında hep şey gibi konuşuluyor. Altın tepside sunulmuş bir hakmış gibi. Oysa ki kadınlar ikinci meşrutiyetten beri hakları için savaşıyorlar. Kurtuluş Savaşı'nda da erkeklerle omuz omuza savaşanlar, şehit düşenler, mermi taşıyanlar hep kadınlardı. O yüzden biz bu hakları altın tepside bulmadık esasen, savaşarak, Ve çaba göstererek kazandık. Elbette kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı kazandığında padişahlığı, monarşiyi tercih edebilirdi ama o cumhuriyeti tercih etti. Sağ olsun bu anlamda da öncülük etti ve biz de haklarımıza birçok Avrupa ülkesinden, dünya ülkesinden önce ulaştık. Kendisine de bu uğurda hayata gözlerini yummuş, bu uğurda en önde koşan yürekli kadınlara ve toplumsal cinsiyet eşitliğinde bizlere destek olan, yanımızda omuz omuza savaş veren erkek arkadaşlarımıza da hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz, kutluyoruz.
Sağ olun, çok teşekkürler.